Merhaba arkadaşlar. Bugün bambulara bakım yaparken bir video çekmek istedim. Yani yaptıktan sonra aklıma geldi. Benim birkaç tane bambum vardı. Bunlar kurumaya başladılar. Bunlar kururken ben bunların üzerindeki dalları kopardım. Yani kurtarabilir miyim acaba diye. Herhangi bir internet üzerinden ya da başka bir yerden bir araştırma yapmadım. Baktım kök veriyor. Bu şekilde bunları çoğaltıp böyle yetiştirdim. Nasıl bakılacağı konusunda pek bir fikrim yoktu. Kendim deneme yanılma yöntemleriyle bunları buldum. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Şöyle bir elimde bir tane bambu dalı var. Yaprağından kök alır mı diye bekledim. Şöyle. Yaprağından kök yapmıyor. Sadece dal kısmını kök olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle. Dal kısmının kökleri çok belli olmuyor ama şu şekilde kök vermeye başlıyor. Bunun içine de iki tane lavanta sapı koparmıştım. Bunlar da acaba dedim hani bir kök verir mi? Vermedi. Ama bayağı bir süre oldu. Yaklaşık bir 3 aydır falan. Şimdi çiçek açacaklar neredeyse. Şöyle göstereyim daha netlesin. Onun haricinde bu benim ilk kopardığım daldaki bambuydu. Bunu biraz bu gölgede kaldı. Bunun köklerini bayağı bir uzatmıştım ben. Şey yapmadan önce suda beklettim. Çok fazla suda bekletmek de iyi değil. Ve suyunu sürekli değiştirmeniz lazım. Çünkü suda bu sefer bakteri oluşuyor. İşte en azından 2 haftada bir içindeki suyu döküp yeni bir su dökmeniz lazım. Koymanız lazım içine. Yoksa bakteri oluyor, bu sefer bambuyu çürütmeye başlıyor. Bu şekilde ben bunu koydum. Dibine de böyle yumurta kabuğunu kırıp ezip bu şekilde dibine koydum. Bu biraz güçsüz kaldı. Gölgede kaldı bu çok uzun süre. Mesela bu da gölgede kalmadı. Yani daha aydınlık bir ortamdaydı bu. Bu şekilde daha fazla dal budak yaptı. Fakat bu sanırım daha hızlı uzayacak. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bunu da aynı şekilde. Bu birazcık daha kökleri güçlendikten sonra, kendisi güçlendikten sonra onu da bunun gibi bakın görüyorsunuz kökleri ne kadar uzadı. Suyun üst yüzeyinde tutarsanız kökleri daha hızlı uzuyor. Hani daha fazla aşağı, daha rahat salıyor herhalde aşağıya. Bu şekilde kök verdi bu da. Bunu da bunun yanına ekeceğim. İlerleyen tarihlerde sarı saksıdakinin içine ekeceğim. Hani hobi olarak ben bunlarla uğraşıyorum evde.
Hani sadece kanalımda işte resim, müzik falan da var da böyle çiçeklere bakmayı da seviyorum. Bitkilere bakmayı da seviyorum. Böyle şeylerle uğraşıyorum. Onun haricinde başka köklendirdiğim bitkiler de var. Hani onları da belki ilerleyen zamanlarda bir video halinde çekebilirim. İşte birkaç tane kaktüs çeşidi var. Balkonda bayağı bir çiçek var. Ağaç var. Hani onların da belki ilerleyen zamanlarda videolarını çekebilirim. Yani bunlar bambuyu yetiştirirken önemli olan gerçekten mesela bunlara da tamam bambu suda da yetişiyor. Bu şekilde yetişiyor. Ama çok uzun ömürlü olmuyor. Sadece suda kaldığı zaman. Ben onu fark ettim. Hani çürüyebiliyor, kuruyabiliyor. Bir şeyler oluyor. Toprakta birazcık daha uzun süre kalıyor. Onun haricinde işte hani bunları da daha çok çoğaltırsam bilmiyorum satar mıyım, satmaz mıyım? Hani o konuda bir şey söyleyemiyorum da biraz daha çoğaltmayı düşünüyorum yani birkaç tane daha. Bunlar bir büyüsünler bakalım kaç yıl sürecek büyümeleri. Hobi olarak böyle şeylerle uğraşıyorum. Hobilerinizi hani bazen arkadaşlarım falan söylüyor hani bunları daha çok üretip satamaz mısın? İşte şunu yapamaz mısın? Bunu yapamaz mısın? Yani ben böyle hobiyi iş haline getirmeyi pek sevmiyorum. Neden sevmiyorum? İleride bir gün bunu mecburen yapmak zorunda kalabilirim. Hani mecburen yaptığım zaman da bu hobilikten çıkmaz. Şu an işte vaktim olduğunda işte ona işte vakit ayırdığımda falan yapıyorum. İşimi seviyorum. İşini severek yapan insanlar ayrı bir şey. Hobiyi işi haline getirmek ayrı bir şey. Bambularla ilgili söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Diğer bitkilerin toprakları gibi toprak koyabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Toprağa koyarken özellikle şuna dikkat edin. Çakıllı bir dip oluşturmaya çalışın. Çünkü toprak birazcık daha hava alsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde kısa bir video oldu. Yaparken öyle aklıma geldi bir çekeyim dedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenebilirsiniz. Başka bir şeyler istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz bunları. Hepinize çok teşekkür ederim.